Sizlere sıkıldığınızda yapabileceğiniz 6 şeyi paylaşacağım. O zaman hemen birinciyle başlayalım. Arkadaşlar ilk öncelikle şöyle Netflix'e girip yeni filmler keşfedebilirsiniz. Yani değişik değişik filmler izleyebilirsiniz hani. Sonra da bunu okullar açılınca veya tatile bir yere gittiğinizde arkadaşlarınıza, akrabalarınıza anlatabilirsiniz. Arkadaşlar kitaplar okuyun, kitaplar keşfedin. Mesela şu Charlie'nin Çikolata Fabrikası'nın bir filmi var. Bu da Sokaklardan Bir Ali'de çok duygusal bir film. Hani duygusal kişiler vardır. Bunları daha çok okumayı sever. Korku kitapları okumayı sevenler vardır. Roman, ansiklopedi gibi. Ya da dergileri çok okumayı sevenler vardır gibi arkadaşlar. İstediğiniz kitapları alıp karantinada işte okuyabilirsiniz. Üçüncü olarak odanızdaki eşyaların yerlerini değiştirebilirsiniz. Veya arkadaşlar dağılmış eşyalarınızı toparlayabilirsiniz. O size arkadaşlar hani yaptıktan sonra bu düzeltmeyi, ha böyle daha güzel olmuş, keşke daha önceden yapsaydım diye düşüncelere kapılabilirsiniz. Ama onlara kapılmayın. Aklınıza şu an geldi, şu an yaptınız arkadaşlar. Şimdi 4'e geçelim. Arkadaşlar dördüncü olarak ise bahçeye çıkın, dışarı çıkın, dışarıda bol bol fotoğraflar çekinin ve bu fotoğrafların çıktılarını alın ve bir deftere yapıştırın arkadaşlar. O da sizin güzel fotoğraf defteriniz gibi değişik fikirler bularak o defteri öyle tasarlayabilirsiniz. Arkadaşlar bir anı defteriniz yoksa bir anı defteri yapabilirsiniz. Şu an aklınızdaki güzel hatıraları veya çok değişik olaylar yaşadığınız hatıraları bir deftere not edin ve o defter kilitli olsun, kimse okumasın. Ya da arkadaşlar farklı bir defterde yapabilirsiniz, tabi isteğe bağlı. Değişik fikirde defterler bulursanız bana da haber verin. Altıncı olarak ise odanıza böyle değişik tablolar alarak kendinizi de motive edebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar tabii ki kitaplarınızı okumayı ve derslerinizi çalışmaya sakın <laughs> ihmal etmeyin arkadaşlar. Yeni test kitapları da alabilirsiniz. Çünkü bir sınıftan bir sınıfa atlıyorum. Ben mesela 6. sınıfım, 7. sınıfa atlayacağım arkadaşlar. O yüzden hani yeni test kitapları alıp önceden sınıfınıza hazırlık yapabilirsiniz. Veyahut da çözmediğiniz konuları falan çözebilirsiniz. Çünkü benim bayağı çözmediğim test var. Onları çözmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomu inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup diğer kanalımdaki videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.